Oluyordu. Önce Fransızlar taarruza kalktılar. Mehmetçik bu akını kahramanca püskürtüp karşı taarruza geçti. Ve düşmanı siperlerden sökmeye muvaffak oldu. Düşman gerisin geriye siperlerine kaçıyordu. Mehmetçik yaralıları sargı yerlerine taşımak için koşturuyor. Yarbay Hasan Bey askerlerin arasına karışmış, gerekli direktifleri veriyordu. O sırada bir Fransız askeri dikkatini çekti. Ölü gibi boynu boyunca yerde yatan asker kıpırdamıştı sanki. Yaralı olmalıydı. O tarafa yöneldi yarbay. Yerde yaralı yatan düşman askeri bile olsa yarası sarılmalıydı. O da bir ana kuzusuydu. Onun da bekleyeni vardı. Belki yavuklusu, belki çocukları. Hasan Bey yerde yatan Fransız askerine yaklaştı. Tam yarası var mı diye bakacaktı ki ölü numarası yapıp elinde kamasıyla bekleyen düşman askeri elindeki kamayı Yarbay Hasan Bey'in göğsüne sapladı. Nefesi hızlanmış, çehresi solmaya başlamıştı Yarbay Hasan Bey'in. Canı canana teslim etme, Azrail'e borçlu kalma vakti gelmiş gibiydi sanki. Başına toplanan askerleri gözyaşlarını saklamaya çalışıyorlardı komutanlarından. Gözleri ufka daldı bir ara, yüzüne tatlı bir tebessüm yayıldı. Izdırabın yerini huzur alıvermişti birden. Bir şeyler söylemek ister gibiydi. Başıyla işaret etti. Bir gelen vardı sanki. Yarbayın gözleri ufuktaydı. Fısıltıyla kaldırın, beni kaldırınız dedi. Asker şaşırmıştı ne yapacağını. Komutanlarının belki de son emriydi bu. Kollarına girip ayağa kaldırdılar. Kelime-i şehadet getirdi. Kana bürünmüş elbisesinin önünde kavuşturdu ellerini. Bir misafir karşılar gibiydi. Yüzünde tebessüm vardı Hasan Bey'in. Gönlünde mahcubiyet. Kırmızı bir gülü koklar gibiydi. Dudaklarından son sözleri döküldü. Niye zahmet buyurdunuz ya Resulallah?
Uyan yavrum, sabah oldu, şafak yeni atıyor. Uyan yavrum, sabah oldu, şafak yeni atıyor. O kahraman babacığın kan içinde yatıyor. Bütün dünya hançer oldu, ciğerime batıyor. Anne, anne, babam yok mu? Nerede kaldı, gelmedi.